Yazılı havuzuna hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bu videomuzda dördüncü sınıf Trafik Güvenliği dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Yazılımızın P D F açıklama kısmında mevcut. Oradan indirip önce kendiniz çözerseniz, daha sonra buradan eksiklerinizi giderirseniz tabii ki daha başarılı olabilirsiniz. Hemen başlayalım çözmeye. İlk sorumuzda bakın, doğru ifadelerin başına D, yanlış ifadelerin başına Y yazınız demiş. Ne demek bu? Burada cümleler verilmiş. Bu cümlelerden bazıları doğru, bazıları yanlış. Cümleleri okuyacağız. Doğruysa D yazacağız, yanlışsa da Y yazacağız. Hemen okuyalım bakalım. Birinci cümlemiz diyor ki ambulans ve itfaiye gibi araçların trafikte geçiş üstünlüğü vardır. Evet, doğru değil mi bu ifademiz? Dolayısıyla buraya D yazacağız. Neden? Çünkü ambulans hasta taşıyabilir. Hastanın acilen hastaneye yetişmesi gerekiyor olabilir. İtfaiye bir yangına gidiyordur. Gene insanların canı tehlikede olabilir. Bundan dolayı trafikte bu araçların geçiş üstünlüğü vardır. İkinci sorumuzda bakın, yayalar yaya kaldırımlarında kendi gidiş yönlerine göre sağ taraftan yürümelidir. Tabii ki neden? Bir karmaşa olmaması için. Değil mi? Sağdan git, sağdan gel diyoruz. Öyle değil mi? Neden? Çünkü herkes sağdan giderse hiç kimse birbiriyle çarpışmadan yolda güzel güzel yürüyebilir. üç. Trafik işaret levhalarına zarar verenleri yetkililere bildirmek bir vatandaşlık görevidir. Kesinlikle öyle. Trafik işaret levhalarına zarar vermek çok tehlikeli de olabilir. Trafiği aksatabilir, trafik kazalarına sebep olabilir. Bundan dolayı ne yapmak gerekir? Bu levhaları korumak, korumak için gereken tedbirleri de almak gerekir diyoruz. Toplu taşıma araçlarına binmeden önce kask, dizlik ve dirseklik takılmalıdır. Kask, dizlik ve dirseklik toplu taşımada değil arkadaşlar. Ne zaman? Bisiklet sürecekseniz değil mi? Ya da işte kaykaya binecekseniz, patene binecekseniz o zaman bunları takarsınız. Bu tip önlemleri alırsınız. Onun dışında tabii ki toplu taşıma dediğimiz otobüse binerken bunları yaparsanız herhalde komik olur değil mi? Karayollarında karşıya geçmek için güvenli geçiş yerleri tercih edilmelidir. Kesinlikle yaya geçidinden karşıya geçmemiz gerekiyor bizim. Öyle her yerden geçersek hem canımızı değil mi tehlikeye atmış oluruz, hem de çok güvensiz bir iş yapmış oluruz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümleleri tabloda verilen sözcük ya da sözcük gruplarından uygun olanını yazınız. Bakın buralarda boşluklar verilmiş cümlelerin içerisinde. Yukarıdaki bu kelimeleri buralara yazacağız beraber. Bakalım. Trafik akışını ve düzenini sağlamak kimin görevlerindendir? Tabii ki trafik polisinin görevlerindendir. Trafik polisinin görevi budur. Öyle değil mi?
Toplu taşıma araçlarına dışında binmek ve inmek için talepte bulunmamalıyız. Neyin dışında binmek ve inmek için? Tabii ki durakların dışında binmek ve inmek için talepte bulunmamalıyız. Bu karmaşa oluşturur. Her on metrede bir o dolmuş ya da otobüs durursa, değil mi? Olmaz kesinlikle. Bundan dolayı durakları tercih etmek zorundayız. Trafik kurallarına uyulmasında görevli kurumların yanı sıra bireylerin de nesi vardır tabii ki? Sorumluluğu vardır. Öyle değil mi? Yani evet, trafik kurallarına uyulmasını denetlemek trafik polisinin görevi olsa da bizim de bu konuda sorumluluklarımız var, değil mi? Hem e, araba kullanıyorsak ya da yayaysak, yolda yürüyorsak mutlaka bu sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Bisiklet kullanabilmek için on bir yaşını bitirmiş olma şartı vardır. Ne bisiklet arkadaşlar? Taşıt yolunda tabii ki bisiklet kullanabilmek için. Öyle değil mi? Bisikleti taşıt yolunda kullanabilmek için on bir yaşını bitirmiş olmamız gerekiyor. Trafik kazalarının önlenebilmesi için yaya, yolcu ve sürü-, sürücülerin trafik kurallarına uyması gerekir. Tabii ki bakın, belli kurallara eğer herkes uyarsa orada bir karmaşa olmaz. Trafikte de uymamız gereken kurallara biz ne diyoruz? Trafik kuralları diyoruz. Altıncı sorumuz bakın, toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi azalmasına katkı sağlar. Neyin azalmasına? Trafik yoğunluğunun azalmasına katkı sağlar. Herkes kendi arabasıyla giderse tabii ki çok ciddi bir trafik yoğunluğu olur. Bunun yerine toplu taşıma tercih edilirse, değil mi? O zaman ne olur? Yoğunluk da azalır diyoruz. Bisiklet, kaykay, kızak, scooter ve paten trafiğine kapalı alanlarda kullanılmalıdır. Ne trafiğine? Tabii ki can güvenliğimiz için taşıt trafiğine kapalı alanlarda kullanılmalıdır diyoruz. Ulaşım araçları taşımak için geliştirilmiştir. Ulaşım araçları ne taşımak için geliştirilmiştir? Yük ve yolcu taşımak için geliştirilmiştir. dokuzda bakın bisiklet, kaykay, scooter, paten ve kızak kullanmadan önce takılmalıdır. Az önce hatırlıyor musunuz? Yukarıda ne demiştik? Bunlar ne, nelerdi takılması gerekenler tabii ki? Kask, değil mi? Dizlik ve dirseklik. Bunları takarsak eğer bir kaza anında yaralanmalara karşı kendimizi korumuş oluruz arkadaşlar. Yukarıda ne diyordu? Toplu taşıma araçlarına binerken kask, dizlik, dirseklik takılır diyordu. Hayır. Dediğimiz gibi bisiklet, kaykay, scooter, paten, kızak gibi e, aletleri kullanırken kask, dizlik ve dirseklik takmalıyız ki kendimizi koruyabilelim. İnsansız hava araçlarını yerde idare edenlere de ne denir arkadaşlar? Pilot denir.
C kısmında aşağıda verilen kavramları anlamlarıyla eşleştiriniz demiş. Bakın sol tarafta neler var gördüğünüz gibi kavramlar var. Sağ tarafta da onların anlamları var. Bunları eşleştireceğiz. Neymiş o kavramlar? Bakın yaya geçidi, güvenli yol, trafik polisi, yaya kaldırımı, tehlike uyarı işaretleri. Şimdi okuyalım anlamları, bakalım hangi kavrama ait, onun rakamını önüne yazalım. Karayollarında yalnız yayaların kullanımına ayrılmış olan kısım. Sadece yayalara ayrılan kısma biz ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki yaya kaldırımı diyoruz. Bundan dolayı buraya dört yazdım. Karayolunu kullanan yayaları ve sürücüleri tehlikelere karşı uyarır. Tehlikelere karşı ne uyarır arkadaşlar tabii ki? Az önce de bahsetmiştik. Tehlike uyarı işaretleri. Bunları korumamız gerekir demiştik değil mi? Yolda yayaların güvenle karşıya geçişlerini sağlayan bölüm. Bakın biz karşıdan karşıya nereden geçiyoruz biz? Tabii ki yaya geçidinden geçiyoruz. Öyle değil mi? Yaya geçidinden karşıya geçiyoruz. Öyle her yerden karşıya geçmek bizim için çok tehlikeli olabilir tabii ki. Trafik akışını düzenleyen yapı ve unsurlara sahip yol. Yani nasıl bir yoldur bu arkadaşlar? Tabii ki güvenli yoldur diyoruz. Trafiği düzenlemekle görevli kişi, yukarıda da bahsetmiştik. Tabii ki bu kimin görevi arkadaşlar? Trafik polisinin görevidir diyoruz. Ve geldik D bölümüne. Burada doğru seçeneği işaretlediğiniz çoktan seçmeli sorularımız var. Okuyacağız, beraber karar vereceğiz. Ulaşım türü ve araçları tercih edilirken hangisine dikkat edilmez demiş. Ulaşımın güvenli olmasına tabii ki dikkat edilir. Ulaşım süresinin kısa olmasına da dikkat edilir. Ancak ulaşım aracının rengine dikkat edilmez arkadaşlar. O tabii ki en son düşüneceğimiz şey. Bizim için önemli olan güvenli olması ve ulaşım süresinin kısa olmasıdır diyoruz. İkinci sorumuzda bakın. Ambulans, itfaiye ve polis aracı sürücüleri geçiş üstünlüğünü ne zaman kullanır? Arkadaşlar ambulans, itfaiye, polis aracı eğer görev halindeyse, eğer göreve gidiyorlarsa, bir hasta taşıyorsa ambulans, o zaman geçiş üstünlüğü var. Bir itfaiye aracı eğer bir yangına gidiyorsa o zaman var. Bunun dışındaki zamanlarda zaten bazen trafikte görürsünüz. İtfaiye kamyonu ya da ambulans geçerken sirenini çalmaz. O zaman kimse onlara yol vermekle uğraşmaz. Ama eğer görev halindeyse ne yaparlar? Sirenlerini çalarlar. Biz de böylece onların göreve gittiğini anlayıp hemen onlara yol veririz. Hangi kurumun trafikle ilgili görevi yoktur demiş arkadaşlar bakın. Üçüncü sorumuzda Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün arkadaşlar bakın trafikle ilgili bir görevi yoktur. Sağlık Bakanlığı'nın da var. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün de var. Ancak Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün trafikle ilgili bir görevi yoktur diyoruz.
Dördüncü sorumuzda trafik akışını düzenleyerek trafik güvenliğinin sağlanması hangi meslek grubunun görevidir? Yukarıda da bahsetmiştik. Trafik akışını düzenleyen, bizim güvenliğimizi sağlayan kimdir? Trafik polisidir tabii ki. Ve beşinci sorumuz, ulaşım süresi kısa olduğu için tercih edilen ulaşım türü hangisidir? Bunlardan bakın hangisi deniz yolu mu? Hayır, bu deniz yolu oldukça uzun sürüyor, öyle değil mi? Bazen böyle haftalarca yolculuklar sürebiliyor dünyanın başka bir yerine giderken, özellikle bu kargo gemileri falan değil mi? Böyle haftalarca yol alabiliyor. Karayolu, evet bu daha hızlı, doğrudur ama arkadaşlar bunlar içerisinde en hızlısı tabii ki hava yolu ulaşımıdır. Bundan dolayı da özellikle son yıllarda çokça tercih edilmeye başlandı. Yaya kaldırımı olmayan yollarda yayaların yürümesi için ayrılmış karayolu bölümüne ne denir? Bakın dikkat edin buraya. Yaya kaldırımı yoksa yayalar için ne ayırıyorlar arkadaşlar yolda bakın. Üst geçit değil tabii ki. Üst geçit biliyorsunuz karşıdan karşıya geçmek için değil mi? Merdivenlerle çıktığınız indiğiniz geçite verilen isim. Okul geçidi de okulların önlerinde oluyor. Ancak arkadaşlar burada tanımı yapılan nedir? Bankettir. Eğer yaya kaldırımı yoksa bir banket değil mi? E, vasıtasıyla ne oluyor? Yayaların yürümesi için bir kısım ayrılmış oluyor diyoruz. Ve geldik yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının sebeplerinden değildir demiş. Trafik kurallarına uymak bir kaza sebebi olur mu arkadaşlar? Tabii ki olmaz. Ama uykusuz ve yorgun trafiğe çıkmak bir kaza sebebidir. Alkol etkisindeyken trafiğe çıkmak da gene aynı şekilde bir kaza sebebidir. Kesinlikle bunlara dikkat etmemiz gerekecek ileride. Değil mi? Siz de büyüdüğünüzde, şoför olduğunuzda bunlara çok dikkat edeceksiniz. Sekizinci soru, trafik kazasına sebep olan en önemli unsur hangi seçenekte verilmiştir diyor. Bakın olumsuz hava koşulları, evet bazen olumsuz hava koşulları yüzünden araçlar kayabiliyor, kaza yapabiliyor vesaire olabiliyor. Yol ve taşıt kusurları da olabiliyor. Değil mi? Bazen mesela yolda sıkıntı olabiliyor ya da aracın bazen kusurları olabiliyor, eksikleri olabiliyor, frenleri tutmuyor vesaire. Ama esas en çok kazaların sebebi trafik kurallarına uyulmamasıdır. Kesinlikle ve kesinlikle trafik kurallarına uymak zorundayız. Sadece otomobil kullanmanıza gerek yok, şoför olmanıza gerek yok. Yayayken de, evinize giderken gelirken, okula gelirken giderken de gene trafik kurallarına çok dikkat edeceksiniz. Karşıdan karşıya geçerken değil mi? Çok dikkatli olacaksınız. Her yerden geçmeyeceksiniz. Böylece kurallara uymuş olacaksınız ve mümkün mertebe kazaların da önüne geçmiş olacağız.
Dokuzuncu sorumuzda hangisi yolcuların uyması gereken kurallardan değildir demiş arkadaşlar. Bakalım, taşıt sürücüsünün rahat etmesini sağlamak. Biz taşıt sürücüsünü neden rahat ettirmeye çalışalım ki? Tabii ki bu bizim görevimiz değil. Diğerlerine bakalım. Çocuk güvenlik koltuğu kullanmak kesinlikle bu çok önemli. Değil mi? Belli bir yaşa kadar çocuk koltuğu, belli bir yaştan sonra yükseltici kullanmak gerekiyor. Bu güvenlik için mutlaka şarttır. Taşıttan dışarıya sarkmamak kesinlikle ve kesinlikle çok tehlikeli olduğu için, değil mi? Sarkmayı bırakın, kesinlikle kemerimizi hiçbir şekilde çözmememiz gerekir. Cevabımız A seçeneği. onuncu soruda trafikte en önemli unsur nedir? Taşıt mıdır? Karayolu mudur? Hayır, tabii ki insandır. Değil mi? Trafikte en önemli unsur tabii ki insandır. on birinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır demiş. Kırmızı ışıkta durulur. Tabii ki durulur. Yeşil ışıkta da geçilir, öyle değil mi? Yeterince uyumadan taşıt kullanmak, işte bu çok yanlış, çok tehlikeli. Ne olabilir? Kazalara sebep olunabilir. Bundan dolayı bundan kesinlikle kaçınmak gerekir. Yukarıda da diyordu ya, hem uyumadan yola çıkmak çok tehlikelidir hem de alkollüyken araç kullanmak çok tehlikelidir. Yayalar trafik kurallarına uymalıdır. Kesinlikle ve kesinlikle doğrudur. Sadece değil mi, araba kullananların değil, yayaların da bu kurallara uymak zorunluluğu vardır diyoruz. Ve geldik on ikinci sorumuza. Karayollarının güvenli olması için aşağıdakilerden hangisi gerekli değildir demiş. Arkadaşlar, güvenlik için reklam levhası gerekli midir? Kesinlikle değildir. Değil mi? Ancak yaya geçitleri biliyorsunuz. Alt geçitler, üst geçitler gereklidir. Değil mi? Cevabımız A seçeneği. Böylece yazılımızı bitirmiş olduk. Kanalımızda diğer dördüncü sınıf yazılarına da bakmanızı tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar.